Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynamayacağız. Bu video efsane kutuyu açma videosu olacak. Ama onu açmadan önce size bir şey diyeceğim. Eğer bu açtığımız efsanevi kutudan yani çok kötü bir şey çıkarsa, mesela 1000 altın, güç puanı veya aksesuar, yıldız gücü filan çıkarsa siz bana yorumlardan ağır bir ceza vereceksiniz. Ama bu cezalar işte bilmem oyun içi satımlarla ilgili olması, yani Brawl Pass Plus al ya da Brawl Pass al falan olmasın. Ya da şurada kutuları al, en pahalı kostümü al, karakter filan al görevleri olmasın lütfen. Çünkü oyuna verecek param yok. Ve gördüğünüz gibi elmasım da yok. Bana ya oyun içi işte şu karakterle şunu yap, bu karakterle bunu yap. Karakterim gördüğünüz gibi bunlar. Bunlarla ilgili görevler verebilirsiniz. Ya da bilmiyorum, gerçek hayatla da ilgili olabilir. Mesela amuda falan <laughs> kalk. Neyse, hızlıca kutuyu açalım bakalım ne olacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bismillah. Ben bunu kötü sayarım. Bu kötü. Çok kötü. Bu ne? Bu ne? Ben iyi bir şey bekliyordum. Bu ne? Ben o kadar gece yarısından beri kasıyorum. Senin bana ödülün bu mu oluyor? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değildi yani. Bir girmişken biraz kasalım. Bugün Bibi karakterini ve eşya açtım. Yani güzel. Karakter çıkması da zaten zordu o efsanevi kutudan. Şimdi bir tekerleme söyleyeceğim. Hangisi çıkarsa onunla oynayacağız. 7 varmış. 100'e kadar sayarmış. 0, 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eşle oynayacağız arkadaşlar. Çünkü tekerlemeden o geldi. 9200 kupada zaten ödül verecek. Tamam. Hızlıca tek hesaplaşmaya girelim. Gireceğimiz modu düşündüm bir orada. Bunu 100 kupaya kasacağız şimdi. Eşi. Bir çıksaydı uğraşamazdım yani. Açıkça söyleyeyim. Şu karlı hızlıca öldürelim. Oto atak da düzgün vurursa artık.
Bu Bonnie'yi de öldürdük. Ultimiz doldu. Önüme çıkanı atarım. Hoppala, şuralara çöktük. Bu Brock ölür. Şu da ölür. Evet, ilk maçı çerez bir şekilde yendik. Kaç kupa oldu? 79 kupa oldu. Az önce de demiş olduğum gibi siz bana bir tane ceza vereceksiniz yorumlardan. Ama güzel bir ceza olsun. Mantıksız da bir ceza olmasın. O cezayı ben yapana kadar uğraşacağım bu arada. Ona bir video yapacağım. Cezalarınıza özel. İlk 10 cezayı alacağım. 10 tane cezayı seçeceğim. Yapacağım. Ayıyı da yok ettik. Sinir seviyemiz neden şuraya bir satışalım. Ya 8 bit. Dibine Kenji girmiş, sen burada bana ateş ediyorsun. Oluyor mu şimdi? Şunu yok etmeden ben duramam. Tamam. Bu maç da iyiydi. 94 oldu. Bu maça da girdik. Şu Brock'u hemen ben alayım. Ya oto atak nereye vuruyorsun Allah'ını seven ya. Oto atak önündeki elemana vuramıyor. Böyle bir şey var. Aa, öleceğim. Öleceğim. Dur bir. Nerede o Barley? Dur öleceğim. Şu üç çüke bir çökem de. Ne ara hesaplaşmaya kaldık lan? Şuraya bir fareleri salalım biz. Evet. 100 kupa yaptık işi. Bir kez de şöyle Çörten RT moduna girelim. Kazanamayacağım. Çok zor yapmışlar. Yani bana göre zor. Bana zor geldi açıkçası.
They say she's too wrapped up in herself.
Emze girelim.
Hashtag haters.
Ben cezalarınızdan korkuyorum şu an. Acaba nasıl cezalar vereceğiniz?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Gotta get rid of that smell.
Ben kalbine vurmayı tercih ediyorum. Kalbine vurunca zaten kafa kısmının da canı gidiyor. Öleceğim, öleceğim. Bu şey çok vuruyor ya. Ama güzel ya, hızlı yok ettik. Diğer maçlarım da doğru dürüst vuramıyorduk bile.
Gotta get rid of that smell.
Yani adam deliye dönmüştü. Biz daha canının çeyreğini falan indirmiştik. Yani o çok zordu. Bu yüzden zor geldi muhtemelen bana da. Tamam, diğerleri halleder onu. Bir süreliğine. Ölmezler inşallah. Hadi lan Grip. Bizim diğeri de yandan sıkıyor bir şeyler ama.
I'm only here for the trophy.
Kafaya ateş edelim biraz. Grip heyecandan deliyor. Canı az kalmış garibim. Aslında şu Çörten Arti'den çok şu küçük Leyli ile Lovely'ler iş yapıyor, biliyor musunuz? Yandan vura vura biz de tabi ne yapacak lan bu diye umursamıyoruz. Bunlar ordu halinde geliyor. Sonunda ordu oluyorlar. Bir de boss o zaman ya deli halinde oluyor ya da yenilmez modda. Tabi iş bayağı zor oluyor. Ama mesela bak burada küçük bir ordu olmuş. Çeyrek bir canı kaldı.
Gotta get rid of that smell.
Kalbe vuralım. Ya da vazgeçtim. Yetişemeyeceğim. Ben onu şimdilik bir oyalayayım.
Try my new perfume.
Ölecek şimdi.
Bayağı vuruyor. Hadi lan Griff. Hadi. Hadi çok az canı kaldı. Hadi yenilmez moda geçecek Griff. Griff. İyi yendi. Bu modumuzu da tamamlamış olduk. Ben yeniliriz diye bekliyordum ama.
Hashtag haters.
Neyse. Arkadaşlar bir de şu bizim kupa yolunu biriktirelim mi yoksa gelen ilk ödülü direkt açalım mı? Yani bunu yorumlarda da belirtin. Neyse bu videomuz bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşürüz.